Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sizlerle bugün tırnaklarımıza yılbaşı süsü yapacağız. Yılbaşı lambası yapacağız. Yine çok kolay, <clears throat> korkmanız gerek-, gerektirmeyecek şekiller uygulayacağız. Gördüğünüz üzere Flormar'ın yine bu ojesini uygulayacağım. Lambalar için taban ojem bu olacak. Ve tek tek yeşil lamba için bu renk, sarı lambam için bu renk. Gördüğünüz üzere numaraları ve bu renk kırmızı ve lambanın kablosu için de siyah ojemizi kullanacağız. Şimdi yapmaya başlayalım. Lambamızı yapacağımız tırnağım baş parmağımı kullanacağım ben. Sizin görmeniz için. Gördüğünüz üzere pembe ojemi sürüyorum. Ve ben yüzük parmağıma da yapmak istiyorum. Onun için tabanımı pembeye sürüyorum. Taban boyam kuruduğunda, taban ojem kuruduğunda çizimlerimi rahatlıkla yapabileceğim. Onun için biraz kurumasını bekleyeceğiz. Gördüğünüz üzere pembe biraz kurumasını. Diğer tırnaklarımı uygulamayacağım için diğer tırnaklarıma bu rengi uygulayacağım. Kalan tırnaklarıma. Gördüğünüz gibi rengi çok güzel. Tam bir yılbaşı yeşili. Çok güzel bir rengi var. Bu yeşile bayılıyorum. Üzerine simli bir oje sürdüğünüz zaman tam bir yılbaşı süsü gibi görünüyor. Şu şekilde sürüyorum. Bunu da uyguluyorum gördüğünüz gibi. Ve pembeler kururken yeşilin de kurumasını bekleyeceğim. Pembe sürdüğüm tırnaklarıma nail artlarım. Pembe ojelerim kurudu. Şimdi yine siyah kabloyu oluşturmak için siyah ojemi bir yere damlatıyorum ve kabloyu yapacağım. Kabloyu yapmak için ben kalem ucu kullanacağım. Hem kalem ucuyla daha rahat çalışabiliyorum. İstediğim şekli oluşturabiliyorum kalemin ucuyla.
Şu şekilde baş parmağımdan başlayayım. İstediğim bir yere kabloyu şöyle uzatıyorum. Gördüğünüz gibi kablonun yerini belirlemiş oldum. Sizin de benim gibi elleriniz titrerse hiç korkmayın. Elinizin titremesi mühim değil. Şu şekilde şuraya da bir kablo oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi buraya kablo yapmış oldum. Gelelim şimdi diğer tırnağıma. Onu da yine bu şekilde çıkacağım. Aşağıya indireceğim. Gördüğünüz gibi bunun da kablosunu oluşturmuş oldum. Şu şekilde. Bunu da şöyle küçük bir kablo yaptım. Şimdi gelelim lambalarını yapmaya. Önce sarı lambalarımı yapacağım. Sarı rengi şöyle damlatıyorum bir yere. Yine. Ve tel tokamın yine ucuyla lambalarımı yapacağım. İstediğim yere konduracağım. Bakın buraya konduruyorum. Buraya konduruyorum. Buraya konduruyorum. Lambalarım şimdiden oluşmuş oldu. İstediğiniz yerlere siz de kondurabilirsiniz. Şuraya konduruyorum. Bakın şu parmağımda biraz boşluk kaldı. Şuraya kondurayım. Ve şuraya kondurduk. Şimdi gelelim yeşil bir lambamızı oluşturacağız. Yeşil için şuraya damlatalım. Şuraya. Ben istediğiniz yerlere siz de koyabilirsiniz.
Bakın ben buralara yaptım. Hocam yine tel tokamın ucunu temizledim. Kırmızı rengim de olsun istiyorum. Kırmızı lambam da olsun istiyorum. Aralarına kırmızı lamba da koyacağım. Siz istediğiniz renkleri yapabilirsiniz. İlla ben bu renkleri yaptım diye siz de yapmak zorunda değilsiniz. Bakın yılbaşı lambaları çıktı. Maviyle yapabilirsiniz. İsterseniz başka renk yeşillerle yapabilirsiniz. Turuncuyla yapabilirsiniz. Siz nereler istiyorsanız yapabilirsiniz. Şu şekilde taşan kenarımı da temizliyorum. Gördüğünüz üzere lambalarım, yılbaşı lambalarım çıkmış oldu. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.